yirmi beş yıllık kepçe operatörüyüm. yirmi beş yılın on beş yılını yıkım yapıyoruz zaten. Bu zamana kadar da bu şekil beş altı tane bina indirdik. Bu binaya yıkıma çıktık. Herhangi bir sıkıntı olmadığı için çıktık. Kolonlarda herhangi bir patlak yok. Bir çatlak yok. Çalıştığımız makine on tonluk. Yukarıdan aşağı kat kat yıkarak ineceğiz. Makasla da yıkabiliriz de uzun bom. Yani yanlarda ev olduğu için e, makasla giremiyoruz. Mecbur tek tek ineceğiz. Daha önce şu Osmaniye Özel İdaresi'ni, Düziçi Özel İdaresi'ni biz yıktık. Yine aynı bu şekilde. İş güvenliği zaten buraya biz başlamadan önce önce iş güvenliği eğitiminden geçtik. Sağlık raporumuzu aldılar, eğitimimizi aldılar. Yani burada ne gibi güvenceniz var diye. E dedik biz bina sağlam. Daha önce de böyle bir yıkım yaptığımız için iş güvenlikte bizim şeyi onayladı raporu.